Bu kadar hayranlık öznesi olmak nasıl bir duygu?
Gerçekten teşekkür ederim.
Böyle bir mahcubiyet hissi geliyor mu yoksa yani bir zahmet tabii ki artık <chuckles> bu kadar emek var olsun mu diyorsunuz?
Bu ve gel, geliyor ama ben bunun için bir çaba göstermedim. Yani insanlarla olan iletişimin sade ve doğal olmasıyla bu tür sonuçların olabileceğine inanıyorum. Ben sadece işimi yapmaya çalıştım. İşimi yaparken de seyirciyle iyi buluştuk, iyi karşılaştık. Çok verimli bir alışveriş oldu. Ben onları çok seviyorum. Onlar da herhalde konuk olduğum için onlara biraz ilgi gösteriyorlar bana. Böyle aramızda bir hal oluştu ama e, mesleğimin malzemesi insan benim. E, sevgisiz de bu ilişki hiçbir zaman olmaz. Sadece yaptığım işte seyircilerle ilgili değil, sosyal hayatta da benim için çok önemli insan malzemesi.
Ya şey dediniz mesela, hani ben bunun için aslında özel çaba sarf etmedim ama mesela hani şimdi bana deseler ki işte Selçuk Yöntem adının yanına işte birkaç şey söyle. Ne bileyim itibar derim, güven derim, saygı hep çok güzel şeyler ve bunlar bence aslında birinin birine sunduğu değil, karşı tarafın bizden aldığı şeyler. Yani bir kazanım var ortada gibi düşünüyorum ben. Yani kendiliğinden oluşacak bir şey değil gibi geliyor. Gerçekten bunun için hiç özel çaba sarf etmediniz. Yani sadece var olarak mı?
Ya tabii ki yani şimdi edindiğiniz yol, serüven sizi bambaşka pişkinliklere getiriyor. Hayata ilk başladığınız zaman veya bu serüvene başladığınız zaman ki enerjiniz, heyecanınız, ilişkileriniz çok başka oluyor. Bunlar geliştikçe hayattan aldığınız derslerle, hayata verdiğiniz anlamlarla bir anda boyut değiştirip daha ileri bir tarafa gidebiliyor. Yapılan eskiden hırçınlıklar, sinirler, yanlışlıkların insana iyi gelmediğini hissediyorsun bir zaman sonra. Yapı olarak da yaşanmışlığın getirdiği bir e, her şeyin ne kadar değer verdiğin şeylerin ne kadar anlamsız olduğunu ortaya çıkartıyor. O zaman ortaya bir tek şey kalıyor: sevgi ve ilişki. Sevgi ve ilişkide herkes özenli, birbirine saygılı olduğu sürece olumsuz hiçbir şey üremiyor, gelişmiyor. Ama bunun içten olması lazım. Çok yürekten olması lazım. Bu alışveriş yaptığınız bir yerde olabilir, bir markette olabilir, bir seyahatteki bir insan da olabilir. Yeter ki siz o içtenliği, o elektriği verin, muhakkak karşılığını alıyorsunuz. Çünkü gülümseme kadar insanı etkileyen, mutlu eden bir şey yoktur. Sahte gülümseme bile insanı mutlu edebilir. Çünkü birden dünya değişiyor, hayat değişiyor. Hatta sihirli bir parmak da vardır. Yani trafikte şunu da şöyle yaparsın, herkes kabul eder, başını eğer. Yani iletişimde insana değer vermek, sade, samimi ve içten olmak bence her şeyi çözebiliyor.
Peki bu farkındalık biraz zamanla da mı kazanılıyor yoksa aslında hep böyle miydiniz?
Ya zamanla kazanıldığına eminim.
Bu algı.
Çünkü geçmişteki bazı kendime ait sevmediğim huylar şu anda benim için geçerli değil mesela. Onlar yok. Mesela ben çok hatları sert bir adamımdır. Gülümsemediğim zaman sanki bir şeye kızgınmış gibi görünürüm.
Ama bunu yenmek için mücadele etmedim. O kendiliğinden içtenliğiyle ortaya geldi. Çünkü bazı biçimleri değiştiremezsiniz. Ama bir gülümsemeyle, bir içtenlikle her şeyi değiştirebilirsiniz. Zamanla oldu. Yani bu işlere başladığım ilk yıllar bana bakıyorlardı. Kaç kere tartışma noktasına geldim. Ne bakıyorsunuz dedim.
A! Siz mesela hiç hayal edemem birini öyle derken.
Ama şunu dedim, yani ne bakıyorsunuz dedim. Çünkü sürekli ben farkında değilim ki. Bir diziye başlamışım. Dizi reyting rekorları kırıyor. Ertesi gün bir yere gidiyorum, bakıyorlar. Çünkü herkes onu seyrediyor. Asla orada değilim ben. Dün akşam televizyona çıktım, beni tanıyacaklar, bana bakacaklar. Hiç böyle bir şey yok. Ama aynı zamanda devlet tiyatrosu sanatçısıyım. Her gece tiyatro, oyun oynuyorum. O seyircilerle de sokakta karşılaşıyorum. Ama bu birdenbire başka bir çember yaratmaya başladı. Sonra işte ne bakıyorsunuz, bir şey mi oldu dediğim zaman, ya dün gece çok iyiydi, çok güzeldi falan diyeceğim, ben şaşırıyordum yıllar önce.
<chuckles> Kusura bakmayın modu.